Telefon hattımda kim var? Gazeteci Ertan Yılmaz var efendim. Hemen onu alalım bakalım yayına. Alo.
Merhabalar Şebnem Hanım.
Merhaba Ertan Bey, nasılsınız?
Ee, teşekkür ederim. Öncelikle iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Zeki Müren'le ilgili herhalde...
Şimdi ben şöyle bir hemen bir açıklamamı yapayım izleyicilerime Ertan Bey. Ben biraz sonra Zeki Müren'in ve Barış Manço'nun bu iki değerli, ölümsüz, bizler için çok değerli sanatçımızın evlerini biraz sonra yayınlayacağım. Ve bugün ben öncelikle sizi şöyle yayına alayım ve birazcık siz biliyorsunuz gazeteci olmadan önce e, kuaförüydünüz Zeki Müren'in, onun e, estetik işlerini e, yapıyordunuz. E, bize biraz bilgi verir misiniz diyecektim.
Evet. Zeki Müren deyince tabii ki Türk sanat müziği akla geliyor. E, kuaför olarak, olarak da tabii ki saçları, o güzel saçları, fön çektiğimiz günler aklımıza geliyor. Kestiğimiz günler, model model. Öncelikle e, Zeki Müren'i özlemle ve rahmetle anıyoruz. Aslında keşke de hazırlık yapsaydım. Zeki Müren'le ilgili çok şeyler vardı anlatacağım. Ama tabii ki yine de e, bir şeyler e, konuşacağız, anlatacağız. Zeki Müren biliyorsunuz gece gündüz çalıştığı, çabaladığı, bütün servetini hiç beş dakika düşünmeden tüm birikimini sizler de biliyorsunuz Türk Silahlı Kuvvetleri Vakfı'na bağışladı. Diğer yarısını, yüzde ellisini ise Eğitim Vakfı'na bağışladı. Tabii ki bir örnek oldu ülkemizde. Çok önemli vakıflara bağışladığı için bütün servetini. Bu e, tabii ki unutulmaz. Her yıl ölüm yıl, yıl dönümünde anılıyor biliyorsunuz. E, geçtiğimiz e, ölüm yıl dönümünde siz de e, Bodrum'daydınız.
Evet.
Evini çekmiştiniz.
Evet.
E, iç kısmı olsun, işte hatıraları olsun. Onun için Zeki Müren deyince çok şeyler akla geliyor. Saymakla bitiremezsiniz. E, tabii ki Zeki Müren'le ilgili anılara yer verdiğiniz için e, size de çok çok teşekkür ediyorum. En azından anıyoruz.
Evet, ben şunu soracağım size. Geçen hafta e, Türkiye İşçi Partisi Tokat e, Milletvekili adayı e, Erdoğan Kılınç'la birlikteydik. Siz de buradaydınız.
Evet.
E, evet, e, ne oldu sonuç diye soracaktım size. Bayağı gezdiniz değil mi efendim? Tokat'ta da siz bulundunuz, bayağı gezdiniz. E, neler yaşadınız, neler oldu daha sonra?
Evet. Şimdi e, şu Zeki Müren'le ilgili küçük bir şey e, söyleyeyim. Ondan sonra bu seçim e, gezisini anlatalım.
Tabii ki.
E, şimdi e, Zeki Müren'le ilgili e, biliyorsunuz e, Oya Tolga Hanım makyajcısı İzmir'de e, Kuşan'da vefat etmişti Zeki Müren, sanat güneşimiz.
Oya Tolga. Evet.
Şimdi e, ben görüşmüştüm Oya Tolga Hanım'la, makyajcısı. E, biz Tempo T V'ye geleceğiz.
Canlı yayında anılarımızı anlatacağız.
Tamam, beklerim tabii, neden olmasın.
Onlarla ilgili çekimlerimizi tabii ki insanlara göstereceğiz
Ertan Bey, şeref duyarım gerçekten, mutlaka ve mutlaka ikinizi bekliyorum. Şeref duyarım. Çok teşekkür ederim.
falan diye. Ben dedim sizi arabayla götüreceğim e, Tempo T V'ye.
Hı hı.
Orada Zeki Müren'i anacağız.
Tamam. Tamam.
Sevdikler de mutlu olacak, insanlar da mutlu olacak diye öyle bir e, sohbet ettik. İnşallah Tempo T V'ye geleceğiz. Oya Tolga Hanım'la en son e, Zeki Müren vefat ederken kucağında ölmüştü.
Hı hı.
Zeki Müren de ona hep Kumru, Kumru Hanım, Kumru Hanım derdi.
Ciddi misiniz? Evet.
E, e, onun için orada canlı yayına geleceğiz.
Hı hı.
E, seçim konusuna gelince şimdi e, Beşiktaş Çınar Gazetesi olarak e, bize telefon geldi. Türkiye İşçi Partisi Tokat e, Milletvekili birinci sıradaki e, Erdoğan Kılınç tarafından.
Evet.
Biz de tabii ki diğer partilere de yer ayırdık, zaman ayırdık, haber yaptık.
Ne güzel. Tabii ki.
Sonra diğer partilerden de geldi. E, takip edilsin, işte çekimler yapılsın diye.
Tamam.
Biz e, onu uygun gördük. E, zaman olarak ona uygun e, geldi.
Olabilir. Tabii ki.
Ondan sonra Tokat'ta Erdoğan Kılınç milletvekili e, adayı olarak e, gezilere katıldık. İnsanlarla çok güzel iletişim kurdu. Kendisi zaten hani Tokatlı olduğu için e, burada şunu gördüm.
Tabii.
En güzel Tokat'ı temsil edecek, sorunlarını dile getirecek, isteklerini işte dile getirecek mecliste e, Erdoğan Kılınç e, vekil adayı olarak hani ben gördüm açıkçası. Erdoğan Kılınç bir ay kalmasına rağmen sadece belirli köylerine gitti.
Tamam.
Tam ifade edilemedi tabii bir ay içinde. Çünkü Türkiye İşçi Partisi'ni pek bilmedikleri için çok kişinin
Evet. Yavaş yavaş, yavaş yavaş olur o işler.
iki binin, iki binin üzerinde bir oy aldı.
Tabii bir ayda olmaz. Çok güzel. Ki ilk defa, ilk defa böyle bir şeye katılıyor.
Sonuç olarak çok güzel. Evet, evet. Yani e, burada bir yoğurt mayasına dönecek bir nitelik gördüm ben.
Çaldınız. Çok güzel.
E, Türkiye İşçi Partisi'ni herkes seviyor.
Tamam.
Şunu da ekleyeyim. Hani tip, herkes tipini sever biliyorsunuz.
Evet.
Hani tip deyince, hani Türkiye İşçi Partisi ya, kısaltılmışı tip deniyor. Tipini seveyim hani, tipsiz falan derler ya. O aklıma geldi şimdi. Onun için
<laughs> Nereden aklınıza gel? Gel.
e, hani Şebnem Hanım tipini seveyim derler ya. Türkiye İşçi Partisi. <laughs>
Tamam, çok teşekkür ediyoruz bu güzel sohbet için. Her şey için teşekkür ediyoruz.
İyi yayınlar diliyorum.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın. <laughs> Gerçekten çok enteresan. Ee, neyse, güzeldi ama değil mi efendim? Eğlenceli bir konuşma oldu.
Evet efendim, şimdi bu konuşmadan sonra ne yapılır? Ve Zeki Müren'in evini hemen değerli izleyicilerimize bir tanıtalım mı? Hadi bakalım. Zeki Müren'in yaşadığı, e, o dönem Bodrum'da yaşadığı ev müzeye döndü biliyorsunuz.
Ölüm olursa olsun. Ah, bu şarkıların gözü kör olsun.